Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Üçüncü devreye hepiniz hoş geldiniz. Arda Güler'i değerlendireceğiz bu akşam. Biliyorsunuz ki bugün e, bir basın toplantısı yapıldı. E, imza töreni yapıldı daha doğrusu. İsmail Kartal e, basın mensuplarıyla beraber, Ali Koç'la beraber e, bu sezon ne yapacaklarını değerlendirdiler. Bir imza töreni yaptılar. Ee, Ali Koç hemen sonlarında e, Arda Güler'in gidişini tamamen duyurdu. Sonra da sözleşmenin detayları ortaya çıktı. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. E, canımı sıkan birkaç tane nokta var. Bunları konuşacağız. Dediğim gibi Arda'yı çok fazla konuştuk. E, hepimiz de yorulduk aslında bu süreçten ve netleşmesi artık e, hepimiz için daha iyi. Hem Arda kardeşimiz için, hem bizim için, hem Fenerbahçe için e, daha doğru olan oldu bana göre. Yani şu anki durumda artık gitmesi çok daha mantıklıydı. Çünkü e, Fenerbahçe taraf kalmasını isteyen Fenerbahçe taraftarı da fazlasıyla yoruldu aslında bu süreçten. Yani artık gideceksen git moduna girildi. Bu bence son derece yanlıştı da. Bu arada sahip apayrı bir konu ama şimdi Arda'yı e, nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Bu arada videoya geçmeden önce bir abone olursan eğer çok mutlu olurum. E, güzel noktalara değineceğiz bu akşam. Şimdi sözleşmenin detaylarıyla başlayayım ben. yirmi milyon euro bonservis. <laughs> yirmi milyon euro bonservis, on milyon euro bonus, oyuncu ve kulüp bazlı olarak, yani oyuncu başarısına göre ve kulüp bazlı Real Madrid'in başarısına göre bonus, e, toplamda otuz milyon euroluk bir e, sözleşme yapılmış kendisine. Sonraki satıştan da yüzde yirmi pay var. Şimdi e, bunu önce bir netleştirmem lazım bir şeyi. Fenerbahçe'nin Gençler Birliği'ne e, vermesi gereken bir pay vardı sözde ortada ve bu payı geçen sene Fenerbahçe Gençler Birliği'ne ödedi arkadaşlar. Yani Real Madrid'den, tabii kolay kolay ben gideceğini düşünmüyorum da, Real Madrid'den atıyorum X kulübe gittiği zaman Arda Güler herhangi bir e, pay ödenmeyecek Gençler Birliği'ne. Yani Fenerbahçe bir pay alacak ya bundan yüzde yirmi. Herhangi bir pay ödenmeyecek Gençler Birliği'ne. Bu bakımdan e, mantıklı bir hareketti o dönem Arda Güler'in e, yüzde yirmilik payının Gençler Birliği'ne ödenmesi. Şimdi Real Madrid mi Barcelona mı? Arda Güler'in fotoğraflarının altında resmen birer El Clasico oynandı. Ama beni biliyorsunuz arkadaşlar, yani ben Hala Madrid forever. Yani her zaman Real Madridçiyim. Para güzel ama Gedson'un bile otuz beş milyon euro ettiği bir yerde, bir ülkede Arda Güler yirmi milyon euro mu eder? Burası sizin takdiriniz. Şimdi Beşiktaşlı arkadaşlarımız bana kızmasınlar. Neden Gedson'un otuz beş ettiği şimdi? Gedson otuz beş de eder, kırk beş de eder.
Mesele bu değil yani. Benim meselem bu değil. Şimdi biz Beşiktaş'ta Fikret Orman'ı da gördük. İşte ortada stat yok da e, Türkiye futbol tarihinin en büyük sponsorluk anlaşmaları yapılmış. Stada besteler yazılmış. Diğeri de gelmiş sonra stada isim sponsoru bile bulamamış. Yani tarihin en vizyonsuz Beşiktaş başkanı bile bana göre, ki Beşiktaşlı arkadaşlar da burada hak vereceklerdir bana bu noktada, mutabık olacağız. Tarihin en kötü Beşiktaş başkanı bile Beşiktaş'ı bu kadar sevmesine rağmen e, Gedson'dan akıllılık yaparak otuz beş milyon euro istiyoruz kardeşim. Biz Gedson'u zaten satma taraftarı değiliz diyorsa eğer, sen bu kadar nasıl rakamı aşağıda bıraktın ki Barcelona başkanıyla, işte e, Real Madrid başkanıyla, Paris Saint-Germain başkanıyla e, yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor. Ama bu kadar az bir paraya ben beklemiyordum. Şimdi E, o kadar eder mi e, noktasında birkaç video önce şey dedim. İşte otuz beş, kırk, elli e, şu an kimse vermez dedim. Evet, verilmez yani şu anki e, gittiği bu bedel, yani toplamda otuz milyon euroluk bir bedel. Neticede e, sözleşme detayları Zaniolo'nun detayları gibi değil yani, olmayacak e, durumların bonusları değil bunlar. Yani öyle veya böyle Vedat Muriç transferi gibi, Elif Elmas transferi gibi bonusunda ne varsa onu da alacak Fenerbahçe mantıken. Yani Arda'nın performansına bakarak, gelişimine bak-, bakarak bu parayı alacaksınız. Ancak e, sen bir defa bir kapıyı bir oradan bir aç. Yani otuz beşten kırktan aç, yirmi beşe ver. yirmiye atıyorum işte otuza ver. Kaça veriyorsan ver. Ama ben yanında bonuslarla beraber atıyorum mesela Mariano Diaz, Diaz'ı beklerdim. Hatta belki birkaç tane boğa falan da yollarlardı değil mi? Ben beklerdim yani bunları. Bana göre e, Fenerbahçe'nin burada tamam kasasına yirmi milyon cash para girecek. Sonrasında da e, bölüm bölüm on milyon euroya tamamlanan bir bonusu olacak. Tamam, bu Fenerbahçe için iyi bir paradır ama Arda Güler için kesinlikle değildir. Neresinden tutarsanız tutun değildir. Şimdi neden Barcelona veya Real Madrid, işte Milan'da masadaydı arada bir teklif de onlar yaptı biliyorsunuz. Ee, ben Real Madridçiyim dedim ama Real Madrid'in e, verdiği teklife gidersin. Şimdi Fenerbahçe'de Arda Güler'in mevzusu o kadar saçma sapan bir noktaya gitti ki Arda Güler e, destek gördüğü camiadan bir anda tepki görmeye başladı. Çünkü e, düşünme payı çok fazla. Şimdi ben şuna değineceğim. E, yapılan komik sözleşmelere, ihanetin e, arka planını anlatmaya çalışacağım size. Nasıl ki Arda'ya Fenerbahçe'de şu bir buçuk sezon içerisinde yapılan komik sözleşmelerden bahsedeceğim. Sonra e, umarım bana hak vereceksiniz çünkü ben bunlardan çok rahatsızım. E, Arda Güler tamam bugün gidebilir. Yani siz Real Madrid veya Barcelona Arda'yı istemez mi sandınız?
Veya e, Real Madrid bu kadar istediği, bu kadar potansiyeli yüksek dünya çapında bir oyuncuya bu parayı veremez mi sandınız? Bu para derken bu para bu para on yedi buçuk milyon euro. on yedi buçuk milyon euro etmez mi sandınız siz şu an Arda Güler için? Veya bir önceki yıldan bahsediyorum. bin beş yüz dakika oynamazsa eğer serbest kalma bedeli vardı değil mi? beş milyon euro. Ya bu sözleşmeleri kim yaptı bu çocuğa Allah aşkına ya? İhaneti siz Arda Güler'de aramayın kardeşim. İhanetin e, gerçek yüzü aslında Arda Güler'de değil, ailesi de değil. İşte annesi ameliyat oldu diyorsunuz. Arda, Arda için, annesi için Ali Koç e, en iyi hastanenin e, katını kapattı diyorsunuz. Vefa böyle bir vefa mı diyorsunuz? Ama asıl vefasızlığı kim yaptı biliyor musun? Hep aynı noktaya geliyorum bak. Her Ali Koç'u konuştuğumda aynı noktaya geliyorum. Diyorum ki Ali Koç'u yanındakiler bitirdi. Çünkü yanındakilerde beyin olmadığı için ne daha nasıl hakaret edebilirim bilmiyorum ki. Yani şimdi burada biz üçüncü devre olarak hiç gördünüz mü arkadaşlar? Küfür ederken işte onu buna ağır ithamda bulunurken hakaret ederken, ancak siz nasıl bir beyinsizsiniz ki? Arda Güler potansiyelinde bir oyuncunun Fenerbahçe'ye yüz yılda bir gelecek belki de, ki bundan sonra umarım Arda Güler'in bu serüveni Fenerbahçe'deki genç kardeşlerimiz için bir ışık olur. Onlar için de daha fazla süre şansı demek olur. Bu en büyük temennim benim. Ancak şimdi sen bu çocuğa, bu kadar potansiyelli bir çocuğa bin beş yüz dakika oynamazsa beş milyon euroyu veren alır götürür dersen, Beşiktaş'taki Emirhan muhabbetinden ne farkın kalır? Yani Ahmet Nur Çebi ile Beşiktaş'ın arası, Beşiktaş camiasının taraftar arası nereden bozuldu? Hatırlayın, Emirhan transferinden Torino'ya gitti çocuk. dört milyon euroya gitti. Çok komik bir paraya gitti. Yani onun da potansiyeli bence bu, bu rakamlar yani, anladın mı? yirmi, on yedi, on sekiz, yirmi. Yani geçen sene Beşiktaş'ta kalsaydı eğer e, bu seneki edeceği rakamlar ortalama yine bu rakamlardı arkadaşlar. Yalan mı Beşiktaş'ta arkadaşlar? Bir yorum yapın. Siz söyleyin yani bunu bana. Hayır yanlışsın deyin. Böyle mi olması gerekiyordu bunun? Şimdi kimse vermez mi dediniz? Anlamıyorum. Yani o kadar edeceği belli değil miydi? Merak ediyorum ben bunları. Bu yüzden Arda'ya yüklenmeyin arkadaşlar. Real Madrid isterse gidersin kardeşim. Bak bu işler böyledir. Kime evet diyeceksin? Yani Real Madrid'e hayır diyorsun, kime evet diyeceksin? Barcelona mı, Barcelona'ya mı evet diyeceksin? Mesela atıyorum Dortmund'a mı evet diyeceksin? Bayern Münih'e mi evet diyeceksin? Real Madrid transferde bir oyuncuyu istiyorsa sen Real Madrid'e gidersin. Sorgulatmazsın yani. Kendin de sorgulamazsın bu arada. Çocuğun aklı mantığı doğru mu mantık?
Barcelona ve Real Madrid masada. Milan sadece bir teklif yapmış. Çok da ön planda değillerdi zaten. E, Dortmund'un arada herhalde bir ilgisi olmuş. Onun haricinde çok da fazla bir takım duymadık. Yani Milan, Dortmund, Atletico, e, pardon, Real Madrid, Barcelona. Dört takımı duyduk. Kime gidersin arasında Real Madrid başka bir olaydır. Real Madrid'i bir kenara çekeceksin. Real Madrid on yıl kupa almasın. Ben yine Real Madrid formamı giyer o El Clasico'yu izlerim abi. Ya bu kadar akılsız olmayın yani. Fenerbahçe'de şu an ihanetin başlıca e, nedir? Şey jönü, o en başrolde oynayan kişisi Arda Güler de değildir, babası da değildir. Yani kazanacaklarsa da şimdi Arda Güler'in ailesi, şimdi yanlış anlaşılmasın arkadaşlar, ben de işçi bir ailenin oğluyum. Benim babam inşaat ustası, annem de işçi. Bir yerde işçi. Ve ben e, atıyorum şu an Fenerbahçe'de oynuyor olsam Fenerbahçe'den kazandığım para bile bana bir mucizedir arkadaşlar. Yani şimdi var mı aramızda bilmiyorum, milyoner falan var mı aramızda? Neymiş efendim, babası kendine on milyon euro istemiş sadece. Hayır. Bugün açıklandı işte bak, dendi ki işte Arda Güler e, ben Fenerbahçe'den Fenerbahçe'ye en çok para kazandırarak giden oyuncu olmak istiyorum diyerek Florentino Perez'e söylemiş. Ve kendisi de kırmamış. Yani bu rakamlara kadar çıkılmış ama bizdekilerde kafa olmadığı için, bak tekrar tekrar söylüyorum, bizdekilerde kafa olmadığı için bu paraya e, okey olmuşlar. Benim anladığım tarafı bu. Bu transferin ve yolu, yolu bahtı açık olsun kardeşim benim. İnşallah e, çok bambaşka bir yerlere gelecek. Çünkü Real Madrid genç oyuncuları e, fizik anlamında özellikle çok bambaşka yerlere taşıyıp e, gerekirse Şampiyonlar Ligi finalinde de işte ilk on bir çıkartıp yetmişten seksenden sonra bile çıkartmayı düşünmeyen bir takım haline geldi. Ve e, Vinicius'la beraber, Rodrigo'yla beraber önlerinde de e, kaliteli bir santraforla beraber Benzema gitti çünkü biliyorsunuz Al İttifak'a ve e, iyi bir kadroda kendine mutlaka yer bulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yolu bahtı açık olsun. E, Fenerbahçe'den bir Arda Güler geçti. Hepimizin de içinde bir ukde olarak kalacaktır. Bir yıl daha izlemek istiyorduk ama e, yapacak bir şey yok. Futbol bu. Arda da profesyonel davrandı. Yolu bahtı açık olsun diyorum arkadaşlar. Siz de neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın Arda Güler'le alakalı. Biz de çok fazla uzatmayacağız artık Arda Güler mevzusunu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.